Eyvallah kardeşim.
Ama kaç para maaşları onu anlıyorum.
Niye promosyon da mı var?
Ne bileyim toptan bir para verdiler. Çözemedim.
Fark bekliyoruz hadi arkadaşlar.
Samet hocam da iyi çalışıyor dışarıdan ha.
Evet, Samet Hoca hiç boş bırakmıyor.
Ayaz gol atacak. Ya Veysel yavaşlatıyorsun çocukları ya. Ömer Faruk oynuyor.
Ah be.
Attı. O attı be.
Ah be bak dedim size Ayaz atacak dedim, attı be.
Bravo be. Aferin Ayaz. Bravo Ayaz.
Bir bakabilir miyim görüntüye?
Değil, boyu kısa.
Müzikten çıktı ya Berat dedik ona. Bizim kaleci vardı ya U12'de.
Ha, ben de şimdi sen öyle deyince o sandım.
Çok benziyorlar. Hocası bile Berat zannetti.
Yayın bize geriden geliyor.
Ters olabilir.
Tunç hocası.
Doğru mudur hocam? Aynen.
Evet, evet.
Hocam zoom'u bir tık geri alırsak daha güzel olacak.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Aferin oğlum.
Evet. 10 numara.
Pekala. Pekala.
Kim var orada ya? Yürü Doruk be. Rövaşata yapacak.
Açacak bir tane acı.
Arıyor. Arıyor. Babası gibi sever rövaşataları.
Bir tane olmadı. 4 tane attı ya ama bir tane attı.
Bir şey yapmak istiyorum.
He.
İşte işte.
Kim kaldı? Hasan var. Yusuf Denkçi var. Bir de Ahmet Hamdi var orada. Su alsaydık keşke.
Sonic gibi koşuyorsun be.
Neyse sen ne yapıyorsun? Batu arkaya. Arkaya. Nasıl bir şey yapıyor? Hocam ne var? Utku dikkatli. Şimdi vuracak.
Burada yapılmaz oğlum. Burada tehlikeli. Dikkat edin.
Buraya at çalımı işte.
Aman be.
Offside.
Tunç hocam biraz uzaklaştık mı?
Evet, yaklaşayım mı biraz?
Biraz uzaklaştık. Bana geç geliyor ya şey.
Tamam. Tamam. Şu pozisyondan sonra.
Yap onu be!
Çok müsaitim be.
Ulan iki kişi müsait hem de.
Mekana abarttı böyle.
Değişik.
Evet, şimdi kale birazdan.
Şimdi yaklaşacaksın herhalde.
Şimdi pozisyondan sonra yaklaşacak.
Hı hı.
Burada yaklaşıyorum.
Hocam yani pazar değil.
Şimdi tamamen yaklaşacağım.
Evet.
Şimdi iyice yaklaşacağım abi. Bu ona bak bir de nasıl.
Tamam.
Çok güzel.
Bu şey güzel hocam. Net gözüküyor.
Burada kalırız. Daha yakın uzak yapmayız herhalde.
Yok çocuklar her şey pozisyonlar da gözüküyor.
Kaç hocam?
Al.
Abi onu da sen düşün Can. Onu da sen say.
4 rüzgar.
Hocam U kaç bu?
Bir Kuzey.
U13.
Bir Ömer Faruk.
Yani 6 ya da 7-1 oldu.
6.
7 oldu şimdi de 7.
7 oldu evet.
7 oldu evet.
7-1 galibiz.
7.
U13 maçımız.
Hocam.
Muhtemel.
Aslında şu tarafa geçse de çok iyi hocam orası. Tam orada geçiyor ya şey.
He doğru. Ama o zaman da şu teller biraz daha mı önümüze gelir?
Hocam o prof motoru var ya prof motor. Tam buradan çekiyor.
He.
Yok çekim şu anda 10 numara. Çok iyi.
Yani ilk yarı başladığımız kadro, ikinci yarı zaten 4 değişiklikle başladık. İlk yarı kadro yok. Kadroyu Instagram sayfasından görebilirsin. 7-1 galibiz. Talha'cığım Rüzgar hat-trick yaptı yavrum.
4.
4 attı hatta. 4 golümüzü Rüzgar attı. Bir tane Kuzey attı. Kuzey bir gol açılışı yaptı. Çok şükür.
Ömer Faruk attı.
Ömer Faruk gol attı.
En sonunda Veysel.
Evet, son golümüzü de Veysel attı.
Utku dikkatli.
Çık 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 hadi oğlum.
Ömer yürü, Ömer yürü.
Çık.
Yürü Ömer yürü.
Utku! Kaldır kaldır.
Ah be.
Kaldır kaldır kaldır.
Var mı?
Oliver'le başladık kalede. İkinci yarı Utku'yla değiştirdik.
Lan bomboş bindirdi adam yukarıda ya.
Döner mi isterse? Döndük.
Gördü gördü, bravo.
Offside yok.
Ah.
Ya kalk bir şey yok kardeşim.
Çok güzel atak. Golle sonuçlandırmalıydık bunu.
Allah Allah.
İşte bu skorun verdiği rahatlığın bize verdiği zararlar.
Rahatlık.
Yani.
Tek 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 tek.
Hocam kaleci kim yazmışlar?
Evet. Utku'yla yani Oliver'le başladık. İkinci yarı Utku'yla değiştirdik. İkinci yarıya Utku'yla başladık.
Gir oraya, gir ortaya.
Kalemize zaten çok fazla top da gelmiyor bugün.
Git vur o kafayı bakayım.
Evet, kenarda oyuncu değişikliklerini görüyoruz. Ahmet Hamdi ve Yusuf Denkçi.
Bir daha Hasan.
Hasan bir de var herhalde.
Aa.
Değil mi? Evet.
Kuzey'den harika bir vuruş ama direkten döndü.
Abi bir daha iki direkt.
Kuzey gerçekten
Son harflerin yapamıyoruz.
sonu müthiş, müthiş, müthiş.
Kuzey bu aralar evet iyi.
Kaç tane değiştiriyoruz ya?
15'te
Şu an kaç kişi giriyor?
bakamıyorum olur mu ya şey Yalçın abi?
Hocam 3 giriyor. 4 de değişti, 7 tane.
7 mi? Allah Allah.
Bütün yedekler giriyor hocam.
Burada 7 kişi mi? Ha, burada hepsi girebiliyor değil mi? Doğru.
Hasan.
Burada hepsi girebiliyor ya. Doğru doğru.
Kuzey çok kuzey kuzey çok.
Yedeklerimizin hepsi şu anda sahada.
Evet.
Bravo.
Vur oğlum, güven kendine. Aferin sana.
İşte bu ya.
Aferin sana.
Bravo.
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 Attı yine.
Yenge kaydettim. Yenge YouTube'dan akşam muhtemelen yayınlamış oluruz.
Harika gol.
Efendim? İyiyim sen ne yapıyorsun? Maç izliyorum.
Yerde aldı ben.
Emir Efendi.
Kalecinin yapacak bir şey yok. Kalecinin boyu kısa.
Gördün mü golü hocam?
Sarıyer.
Ne oldu ya?
Gördüm. Enteresan şeyler oluyor.
Değişiyorlar herhalde.
Yok. Diyorum. İzliyorum.
Var mı hocam öyle bir şey? Oyuncu kaleye geçebiliyor mu?
13 maçı bu küçüklerin maçı.
Geçebiliyormuş. Evet.
O normal
Final.
Ya şu an bu oyunda oynayamaz bu şekilde de.
kurallara göre vardır.
O zaman dışarı çıkacak.
Şimdi bu ne yapacak? Ortada mı oynayacak?
Evet.
Değişiklik yapması lazım yani.
Tamam ben oraya geleceğim, tamam mı?
Tabii formaları değiştirmesi lazım.
Ha.
Boyu kısa kaldı ya.
Yani tabii şimdi bu
Bu saçma bir iş oldu.
evet çok gereksiz bir hareket oldu.
Ne oldu hocam?
Yani
Oyuncu kaleye geçiyor.
kaleci oyuncuyla şu an
Kaleci
Zoomluyor musun bunu?
yer değiştiriyor.
oyuna giriyor.
Kaleciyle oyuncu yer değiştiriyor. Evet. Yani ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum.
Ben de evet şaşırdım hatta.
Daha önce böyle bir şeye şahit olmadım.
Hocam bence daha iyi.
Kaleci kendi şortuyla. Ya iyisi kötüsü tartışılır. Daha önce şahit olmadığımız bir şey.
Hocam zannedersem yedekleri de yok herhalde.
Çok bizim de yapacağımız bir şey. Evet.
Ondan dolayı da olmuş olabilir.
Şimdi bunun şortu da farklı.
Evet. Ya hakem müsaade ettiği sürece sıkıntı yok.
Evet hocam, yedekleri yok. Bir kişi var.
Normalde bu şimdi kural hatasına girmez mi?
Bir tane yedekleri var. Ya zaten skor da şey olduğu için belki ondan hoca şey görmüş olabilir.
Evet. Takımın kaptanı şu an kaleye geçiyor.
Evet.
8 mi oldu ya?
Abi Kaan'ımızın golüyle skoru 8-1 yaptık.
8.
Kaan sever oraları. 9 geldi. 9 geldi.
Rüzgardan.
Bravo.
Ne oldu kaleci değiştirdi şimdi?
İşte yani.
O çocuğun ne özgüvenini kırıyorsun abi daha?
9 numara bu.
9 oldu.
9.
9 oldu abi.
Son bir gol kalsın.
5 Rüzgar.
Bir alan sonunda biter oldu.
Zaten son 15 dakika kaldı maçın bitmesine de.
5 dakika mı hocam?
15 dakika.
Oo.
15 dakika yapmaz ya. Yok o kadar da değil.
Kaç dakika oynuyor bunlar? 30 oynamıyor mu? 35 mi?
9 oynuyorlar.
30-30.
Muhtemelen yani tam 15 dakika var da oynatmaz muhtemelen.
Duraklama da var ya.
Erken bitirir.
Su molası falan da veriyor ya hocam.
Erken bitirir ya. 25'te bitirir.
Kaan dışarıda. Kaan dışarıda. Hadi oğlum. Ah be.
Oo ya en sevdiği şeyler biliyor musun Ömer'in? En sevdiği toplar. Ama 2 tane 3 tane kaçırdı.
Ortam da güzel, sessiz sakin.
Abi veliler giriyor oraya, tellerden göremedikten sonra bir kıymeti yok ki.
Evet, çok güzel.
Aynen öyle abi.
Çok iyi. O topun havası mı kanka? Biz de baştan öyle dedik ama bilmiyorum.
Tak tak bir ses geliyor değil mi abi?
Bravo kale. Ya da sağ bek.
Buradan full kapsıyor kanka. Demirler de yok ya. Emir Hasan ooo.
Oo, Faruk'tan, Ömer Faruk'tan mükemmel bir gol daha, 9 oldu.
Ama abi şimdi yani bak.
10 oldu abi.
10 mu oldu?
10 oldu.
Abi vuruştan önce kaleci öyle bir yerde duruyor ki. Çünkü bilmiyor çocuk nerede duracağını. Çünkü kaleci değil.
Evet.
Öteki tamam boyu kısa ama en azından kaleci yani. Biraz daha iyi yerde dururdu yani.
Ben golü göremedim işte, buradan seyredeyim.
Bak izle kaleci nerede duruyor. Duruşa bak abi.
Ha, rakip çekiliyor ya. Ne çıkıyor mu? He. Çekilme yok, çekilme yok.
Bitir, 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 bitir.
Biz niye 3-0 şey olalım ki 10 tane var. 3'ten sonrası sayılıyor. Ha? 3'ten sonra
Evet, maçımız erken bitti. Teşekkür ederim.